Abi anlayacağınız durum bu yani. Adam açlıktan minik köftemi yiyor? Abi isim be ya. Öyle kaldı. Telefon mu çalıyor benim ya? Gek Volkan getirirse yine yiyin bol bol karıştırın. Doğru Volkan. Ha. Ne, Hı, ne yapayım yüksürüm. abi? Gürkan Hanım var, Oğuz, Oğuz tertibim var, Akif tertibim var, Biz koyuz birader ha? Tamam. Ha geliyorum geliyorum tamam birader. Geleceğim şimdi adamdan ayıp olur birader. Volkan Akım'a da vuracağım şimdi tamam. Tamam birader. Hadi geliyorum şimdi. Hadi. Bak, hadi, bakayım. Bakayım. Hadi. Al bakayım dostum yine bir sen veriyoruz. Bu sefer korum böyle Dur bakalım. Alo. Alo. Neredesin? Tamam. Tamam geliyorum. Aga benim için çıktı. Tamam kardeşim. Sura bakma. Sağ ol. Kapatıyor musun? Kapatacağız <laughs> oturuyorum öyle çocukla beraber. ya. Evet. Abi akşama geleyim mi yanına? Tamam be ya geleceğim ne bak. Tamam. Vallahi geleceğim. Durum tamam be ya. be. Tamam abi. Az dur acık. Adam arıyor ben arayacağım. Kapat. Hadi öptüm. Hadi. Alo. Aga. Tamam aga geliyoruz. Hadi. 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 Hadi bizi çağırıyorlar yine. Allah Belası be. Bana bakın ne bitti kafalla. Bak bu harita muhabirim mahalleden birisi bir duyar sabah ya. İçeriden çıkamayız duyandırayım sizi. Adam doğru söylüyor. Aklınızı başınıza alın. Benim canımı sıkmayın. Beyler bir şey söyleyeceğim dinleyin. Gümümü bulalım. Mahalle pis ziyafete vereceğim. Ne izlerini görün bak. Deli yaparsın beni. Gelin pis kardinle pis adam. Bırakın şunu be ya yine kafası güzel. Ne yapayım be ya. Sen var ya oğlum. Hakikaten ördek gibi adammış ya. Bak ya bir şey yaptırma benim insanların içinde. Bunu bunu bırakın. Barış ne yapacağız? anlatın bakalım. Doğru söylüyorum ya. Bırakın artık geyiklik bir konuyu da atlanın. Beyler. Mahallem ben bir tane çavu tanıyorum. Çağıralım arayalım gelsin. Mahallem bir şey bile eder. Bizim işimizi çansı çözse onlar çözer. Ne eder? Benim moralim bozuldu. Selagam'la Aysun abla eve gelsin. Onlar. Orç bağ diyor. Nereden ödeyeceğiz? Lan, evet. boyutayı Bu bulmamız lazım. Başka çaresi yok. Arayalım abi. Arayalım. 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 Levan'ı bulduk yürü beni takip et takip et, et. Yürü. Çabuk kaymak yani, mı öyle. bu arada? Kaymak. Böyle bir şey olamaz diyorum sana. Oğlum bu korona da mahvetti bize Resmen işler yok usta. Haftiyiz hem de bir seneden böyle şeklinde Takma ortaya bulduk da bir umut oldu bizim için. <laughs> Doğru mu Allah'ın kağıdı? Takla adam. Alper, sigara versene bir tane. Sigara istiyor, evde ekmek yok. Mevlana yes. vermiş seni bana. Az çavular getirsin. Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm. Selam. selam, selam. Abi hayırdır, bir durum var ya. Kısla izah et. Abi tanıdık abi. daha ol. Toplum hiçbir şey abi, Şimdi sayımı. Kısma öyle tamam. Tamam hoş geldin. Hiç senin bir tanıdığın varmış. Nasıl yapacağız? Abi sesinizi çıkarmayın. Beni takip edin. Öyle mi dedin? Takip edin abi. Adını açalım o zaman. Hadi, hadi, abi. Abi. hadi. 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 hadi bakın. Abi hadi gelseniz ya Kayınçam, açmış yine şarabını, Selam bana Kayınçam,